Merhaba arkadaşlar. Buket'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, öncelikle Başak Burçlarıyla devam edeceğim. Haftalık artık yorumlamalarım olacak burçlara özel olarak da. Şimdi sırada Başak Burçları var. Sevgili Başaklar diyeceğim. Bakalım neler yaşayacakmışız hep birlikte görelim. Bir Başak olarak neyse halimiz o çıksın falımızda diyorum ve şimdi size de göstereceğim. Ne varmış birlikte izleyelim. Bir iç dünyanızı aşamadığınız, hatta son zamanlarda bir haber beklediğinizi gösterdi direkt. Evet, bir insanla beraber sarılmışsınız ve arkaya doğru aslında biraz uçurum kenarına doğru düşüyorsunuz olarak çıkmış. Bu da yapılan bir hatadan, birlikte gidiyor olduğunuz bir hatadan bahsediyor. Yani diyor ki senin hayatında bir arkaya plana attığın ya da yapılan bir hatayla alakalı olarak ikinizin birlikte düşüyor oluşunuzu e, hissediyorum diyorsunuz iç dünyanızda. İkimiz de yıkılıyoruz aslında diyorsunuz. Şimdi bir yol umudu olmuş ama çok silik. O yüzden de o istediğiniz yola doğru gidememişsiniz. Hatta içinizde kalmış. Bak tekrar ediyor bu yollar. Geçtiğimiz e, sürece baktığımız zaman iç dünyanızda rutin birbiri, birbiri için aynı bir sonuç elde edemediğin, birbirini kovalayan aslında görseller var. İki defa daha yolla ilgili bir çıkış noktası yakalamaya çalışmışsınız. Ama zaten yüklerinizden aşıp da, yüklerinizi aşıp da önünüze doğru gidememişsiniz şeklinde görünüyor. O yüzden geçmişten günümüze getirdiğiniz bir sıkıntının tam olarak nasıl halledilebilir olmasıyla alakalı görselleriniz çıkmış. Neyse ki görüyor musunuz? Buradaki silik iki yol burada kocaman ve çok net netleşiyor artık. <coughs> Konunuz iki kişi, ikinizi ilgilendiren ya da ikinizin aracılığıyla olan bir şey. Ee, özellikle nasıl yaparım dediğiniz bir noktadasınız. Denemişsiniz. Bak o yola da gitmeye denemişsiniz. Başarılı da olmuş. Yani kendi iç dünyanızda kaygılanmış, kendi kendinizi korkutmuş, korkudan dolayı hareket edememiş. Hadi bir cesaret deyip de bir yola atılmışsınız artık. Yine ikili olarak görüyorum size. Hem de bir anlaşma da sağlanacak bu ikili arasında. Yani birisi başka birisi başka konuşuyor ya da düşünüyorsa bile bu ikili, ister eş olun ister ortak arkadaşlar, burada cevaplar sizde, belki iş arkadaşınızdır keza. Ama burada rahatlama var mı deseniz evet derim. Çünkü neden? Özellikle de e, bak şurada bir tane tip bir yüz görüyorum. İnsan yüzü, bir yüz tarafından takip ediliyorsunuz. Aslında gidişatı takip eden biri var. E, el tokalaşıyorsunuz. Bu anlaşma yapılıyor. E, iki tane insan küçük e, iki insana baktığını görüyorum. Şimdi size göre bir yanlış yapılmış ve bu yanlışı da sizden yaşça, konumca küçük iki insan yapıyor.
Bir yol ayrımına gidiyorsunuz artık. Bak çok net aile içerisindeki sıkıntı ettiğiniz konuların üstesinden gelmiş, atınıza binmişsiniz. Atınız dört nala koşuyor. Aile içi sıkıntılarınız yok sevgili arkadaşlarım. Hanenin iç-, içinde e, acaba dediğiniz konularınız var. Ve bunlarla alakalı da e, çok net toparlar e, durumdasınız. Aileyle ilgili o kısmet evinize giriyor. Haneye giren e, bir kısmet var. Kesinlikle öyle. Şimdi çok da büyük bir para hatta. Beklediğin para giriyor. Ee, yani yaptığın hatayı çok güzel telafi ettiğin bir sürece giriyorsun. Ee, diyebilirim ki bu hafta senin bir para anlaşman yaşanır. Ve sen haneye çok net beklenmedik o parayı içeriye almış olursun. Sana borcunu ödeyebilir, sen rahatlamış olabilirsin. Önümüzdeki daha önce denediğin iki tane yolun artık e, açılmış olacak. Yollarını açmış olacaksın. Çok temiz bir haberin var. Bak horozun kapıda. Sen bu parayı aldıktan sonra bir horoz bir haberle önünü açtığını söyleyebilirim. İki insan birbirine sarılıyor, bir şey kutluyor gibi çıkmış. Yani aslında herhangi bir e, gelen para sonrasında herhangi bir konuda senin her koşulda, yani hangi konuda olursa olsun senin yanındaydı. Bir insanla çok sarmaş dolaşsın. Sarıldığını görebiliyorum. Bir de ne olmuş biliyor musunuz? Bak seni bir yerden bir yere çeken bir insan var. Şu insan ellerinden tutmuş, seni ayaklarınla sana yük olan insanlardan arınma konusunda yardım ediyor ve sarılmışsınız birbirinize sonrasında. O yüzden senin bir hayat kurtarıcın var bu işte, bu hayatta. Hani var bak, olta çıkmış, balık oltası gibi kancalı duruyor. Sen kafaya koyduğun bir şey var. Karamsar baktın ve acaba temizlendi mi, temizle bir dahası olur mu ya? Tekrar eder mi kaygın var? Tekrar etmiyor. Sen alman gerekeni alıyorsun ve kılçıksız alıyorsun. Yani herhangi bir kuytusundan, köşesinden para e, geride kalmıyor. Alman gerekenin bütününü almışsın diyor. Bir insanın yardımı senin için çok önemli. O insandan çok temiz bir yardım göreceksin. Özellikle bu hafta gerçekten hani ailene giren o e, kısmetin, e, gerçekten beklediğin o paranın senin huzurunu da e, arttırdığını söyleyebilirim. Hani bir aydınlanma, oh be, bir nefes alma zamanıdır senin için aslında. Ve birisinin desteğini hissetmek senin için o kadar önemli ki. Çok büyük bir rahatlama olarak çıkmış açıkçası.
Çok büyük bir rahatlama olarak çıkmış. İşleriyle, iş yerindeki çalışma potansiyelinle alakalı önünde kaygılandığın bazı şeyler var. Hani şu olur mu? Buradan bu engel çıkar mı? Bunu aşabilir miyim? Bunu zamanında yetiştirebilir miyim kaygım var. Eve şemsiye takmışsın. Artık bunları düşünmeyesin diye bir şeylerden kendi kafanı koruyor gibi çıkmışsın. E, iş yeriyle ilgili sözlerden kendini de koruyabilirsin. E, belki dedikodu olayı iş yeriyle alakalıydı, bilmiyorum. Ama günün sonunda şunu söylemek isterim gerçekten. E, burada her şekilde şey var. E, şemsiyeyi açman demek artık ben onların yanına dahil değilim demek. İş yerindeki sıkıntılı konuşmalara dahil değilsin sen. Onu söyleyebilirim. Dahil olmadığın bir yer var yani burada. Ait değilsin, dahil değilsin. Ve E harfindeki bir insan özellikle bunları çok hallediyor. Bunları yani çözüyor ya da sanki sen onlara karşı onun E harfindeki biriyle baş ediyorsun. İç dünyanda, hanenin ortası ya da yüreğinin içi dediğim kısımda. No, yani genel anlamda dedikodularını çeviriyorlar sadece. Çünkü sen bir para ya da işte beklediğin o e, şeyle e, gerçekten insanların arasındaki o e, buldumcuk olmadığın için, buldumcuk olmuyorsun sen. İnsanlar e, şaşırıyorlar. Başkaları senin imkanlarına sahip olsa farklı davranırmış. Söyleyeyim. Bak bunu net söyleyeyim yani. Evlilik konusuyla alakalı o kadar artık rutin gittiğini görüyorum ki dediğim gibi eve de yansıyacak bir huzurun var aslında senin. Bunu da söylemek çok mümkün sevgili arkadaşlar. Huzurlusun, en azından onu gösteriyor. Evliliğine yansıyan bir huzur var. Emeklerinin karşılığını aldığın bir iş hayatın net var. Dedikoduları kafaya takmayacaksın. Üç kişinin kutladığı bir iç huzurun var. Artık halletmiş olmanın verdiği bir e, huzurla bir şeyi kutlamasını yapacaksın. Gelecek vadeden bir evliliğin var. Evliliğinle ilgili bir sıkıntı içerisinde değilsin. Vardı diyorsan dahi artık aşmışsın sen o sıkıntıyı. Haberinde olsun diyebilirim sevgili arkadaşlarım. Bugünlük benden bu kadar. Haftaya tekrar haftalık bakımlarımla görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.